Ve Fenerbahçe'de gözler kritik toplantıda. Yönetim ligde sallantıda olan takımını bir de Türkiye Kupası'ndan da mı çekecek? Verilecek karar bekleniyorken Sarı lacivertlilerde uzun süredir devam eden transfer çalışmaları ilk meyvelerini bu hafta verecek gibi. Öyle ki yönetim iki yıldızla şova başlamaya hazırlanıyor. Kimler mi? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Fenerbahçe yönetimi pazartesi günü acil koduyla bir araya gelecek. Saat on altıda başlayacak toplantıda hakem kararları masaya yatırılacak. Fenerbahçe yönetimi ayrıca Türkiye Kupası'na katılıp katılmama kararını verecek. Habertürk'te yer alan habere göre Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un düşüncesi kupaya katılmamak. Sürekli bizden iyi niyet bekleniyor. Ancak hakem kararlarında bir düzelme yok düşüncesinde olan Ali Koç bu nedenle kupaya katılmayı düşünmüyor. Peki sizce Fenerbahçe kupaya katılmalı mı ve diğer yandan Kanarya Anderson Talisca ve kulübü El Nasır'la her konuda anlaşma sağlamıştı. Araplarla Talisca'nın menajerinin anlaşması bekleniyordu ve El Nasır'ın yeni C E O'su Majed El Jaman'la Talisca'nın menajeri Carlos Leite'nin bu konuyu çözüme kavuşturdukları öğrenildi. Böylece transferin önünde hiçbir engel kalmadı. otuz yaşındaki hücum oyuncusunun bu hafta İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi bekleniyor. Fabrizio Romano'nun da müjdesine göre Fenerbahçe Anderson Talisca transferini bu hafta tamamlamak istiyor şeklinde. Bu arada Sarı lacivertlilerde transferi bitme aşamasına gelen diğer isim ise Mario Hermoso. Mourinho'nun onay vermesinin ardından sportif direktör Mario Branco Romalı yöneticilerle temasa geçmişti. İspanyol savunmacıyla da el sıkışıldı. İtalyan devi Sarı lacivertlilerin kiralama teklifine olumlu yanıt verdi. İki kulüp arasında anlaşma sağlanacak. Tek konu satın alma opsiyonunun nasıl olacağı. Fenerbahçe cephesi bu maddenin zorunlu olmamasını istiyor. Roma ise belli şartların sağlanması halinde Sarı lacivertlilerin sezon sonu bonservisi almasını talep ediyor. İtalyanlar kulübüne maliyeti yıllık altı buçuk milyon euroyu bulan Hermoso'yu bir an önce elinden çıkarmak istiyor. Hem stoperde hem de sol bekte oynayabilen yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun durumunun da bu hafta çözüme kavuşmasına kesin gözüyle bakılıyor.